Aç bakalım ağzını. Neden yemiyorsun Can Can? Beğenmedin mi?
Yemeyeceğim.
Neden ama? Yemezsen büyüyemezsin.
Büyümeyeceğim.
Ama hep böyle mi kalacaksın? Böyle olmaz ki.
Azra gelince.
Tanem. Efendim Arda?
Damla, nasılsın?
İyi, evdeyim. Çuvalıyorum.
Anlamadım.
Ya burada durumlar biraz kötü de. Sen ne yapıyorsun?
Ya bizde de aslında çok farklı değil. Ee, biraz aksiyon vardı bugün.
Kavga mı?
Böyle tam olarak kavga denemez ama biz ona aşırı gerginlik diyelim. Gerçi her an kavga da çıkabilir.
Sizinkiler de pek sessiz sakin tipler değil galiba.
Yani işte o nereden baktığına bağlı. Ben tabii böyle söyleyince onları birazcık gömmüş oldum ama tanısan seversin yani. Ben sana öyle söyleyeyim. İyi insanlardır normalde. Ha bir de şey, gömleği çok sevdiler.
Öyle mi? Dalga geçmiş olmasınlar.
Yok yok, dalga falan geçmediler. Gayet nettiler, beğendiler. Şey diyecektim. Ben seni birazcık da o yüzden aradım hani. Şimdi onlar gömleği beğendiler, ben de beğendim. Acaba gidip birkaç tane daha mı alsak diyecektim beraber.
Bir dakika ya, şu an kim kim kekliyor?
Vallahi ben seni değil.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok ciddiyim.
Peki madem sen kaşındın. Arda pardon, babam arıyor, açmam gerekiyor. Ben sonra arayayım mı seni?
Tamam, tamam olur. Olur, görüşürüz.
Efendim baba?
Heh, ne alemdesiniz?
Ya ben iyiyim de. Tanemin huysuzluğu devam ediyor. Yemek bile yediremiyorum. Azra'yı bekleyecekmiş.
Anladım. Anladım kızım. Tanem ver bir konuşayım ben.
Odasına gitti. Tavır yapıyor şu an.
Tamam kızım, tamam. Ben de birazdan çıkıp geleceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Ne oldu? Niye konuşmadı seninle? Küstü değil mi bana?
Yok canım, ne küsmesi. Ee, saklanmış yine. O yüzden konuşamadık. Oyun oynuyorlar.
Barış.
Ya merak etme. Ya çocuk o. Bugün küser, yarın barışır. Geçici bir durum bu yani. Tamam, sen üzme kendini. Her şey geçecek. Her şey yoluna girecek.
Otursana. Azra, müsaade eder misin bize?
Hayır etmiyorum. Önce bana ne yapmaya çalıştığını söylesene sen be. Ne derdin var senin Barış'la?
Bir problem yok Azra. Sen içeri geçebilirsin. Merak etme. Beni tanıyorsun. Hadi lütfen. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Amacın ne senin? Bugün aldığın araziden bahsediyorum.
Bunun seninle ne ilgisi var?
Benimle ne ilgisi olduğunu sen gayet iyi biliyorsun.
Bu imalara devam edeceksen sen bilirsin. Ama söylediğin hiçbir şeyi anlamıyorum.
Anlatayım ben sana. O araziyi ben almak istiyordum. Benim için çok kıymetliydi. Adamla el sıkıştık, tapuya gidecektik. Ama ne olduysa birden sen çıktın ortaya.
Birden değil. Ben orayı satın almak için aylardır bekliyorum. Yani zannettiğin gibi bu sana karşı yapılmış bir hamle değil. Ayrıca ben bir iş adamıyım. Eğer bir yeri satın almak istiyorsam onun için mücadele ederim. Bir şey istiyorsam da karşımda kim olduğuna bakmam.
Yani bu tamamen profesyonelce bir davranış diyorsun. Benim de buna inanmamı istiyorsun, öyle mi?
İnanıp inanmamak sana kalmış. Ama durum bu. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsan çaba sarf edeceksin.
Sen peki şu an hala araziden mi bahsediyorsun? Yoksa asıl derdin ailem ve ben mi?
Seni çok iyi tanıyorum Cenk Çelen. Nasıl biri olduğunu iyi biliyorum.
Nasıl biriymişim ben?
Bencil. Kendinden başka kimseyi düşünmeyen şımarık bir veliaht prensin sen. Her şeye sahip olmak istiyorsun. Sana güvenip inanan insanları bir gecede kapının önüne koyuveriyorsun. Çünkü insanların ne yaşadığı, ne hissettiğiyle zerre kadar ilgilenmiyorsun. Sadece iyi niyetli oldukları için insanları kullanan, onlara istediklerini yaptıran, kalpsiz, vicdansız, üstelik son derecede kaba birisin sen.
Sen böyle anlatınca ben bile nefret ettim kendimden. Babaannem der ki, hakikatin sadece bir yüzü yoktur. Ama bunu sadece hakikatle bakanlar bilir. Orada karşımda oturup beni görmek istediğin yerden görmen çok normal. Çünkü sen böyle birisin Barış ama. Büyük hedefleri olan, ileriyi düşünerek adım atan, adaletli olduğunu söyleyen, insanlara yardım edeceğini söyleyip aslında onları yöneten, yönetmek isteyen, hem oyunu kuran hem de kartları dağıtan ama karşısına benim gibi oyununu bozan biri çıktığında belden aşağı vurmaktan kaçınmayan bir adamsın.
Ben belden aşağı vurmuyorum. Sen istediğin olmadığı için böyle algılıyorsun. Hep yaptığın gibi.
Burada oturup sana kendimi anlatmayacağım Barış. Nefesimi boşa tüketmeyeceğim dedim. Ama sana tek bir sözüm olacak. Benden de, ailemden de uzak dur. O ellerini üzerimizden çek.
Azra, kızım gelsene, kahven soğuyor.
Geldim. Geldim Şeker teyzem.
Ne oldu sen? Neden tedirgin oldun öyle? Dışarıda bir sorun mu var?
Yo, hayır hiçbir sorun yok. Nereden çıkardın?
Masada gerildiler gibi geldi de bana.
Olur mu hiç öyle şey anneciğim? Cenk Barış Bey'i sever de sayar da sana öyle geldi herhalde.
Her şey için çok teşekkür ederim. Harika bir geceydi. En kısa sürede ben de sizi ağırlamak istiyorum.
Tabii memnuniyetle. Bunun dışında şu vakıf işi için bir daha sizi rahatsız edeceğim.
Estağfurullah. Ne rahatsızlığı, memnuniyetle. Ne zaman isterseniz. İyi akşamlar Cenk. Tavsiyelerim belki işine yarar.
Şimdiden işe yaradı, emin ol. Sağ ol gözüm açtığın için.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
<laughs> Ne demek, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi iyi geceler.
İyi geceler Barış Bey.